Selam, ben Kıvanç Ökten. 2015 yılında Arnold modern vücutçuları sert bir dille eleştirmiş, hakemlerin estetikten uzak, aşırı hacimli sporcuları ödüllendirmemesi gerektiğini söylemişti. Dönemin Mr. Olympia'sı Phil Heath ise kendi kuşağını savunmuş, yarışmacı olduğu dönemi kastederek Arnold için tabiri caizse tavuk bacaklı ifadesini kullanmıştı. Büyük bir Arnold hayranı olduğum için önyargılı davrandığımın düşünülmesini istemem ama bence vücut geliştirmeden anlayan her insan Arnold'un siyah beyaz fotoğraflarına bakınca üst vücut gelişiminin çok daha önemli görüldüğü yıllarda çağının çok ötesinde bacaklar inşa ettiğini, özellikle quadricepslerinin bugün dahi çok nadir görülecek seviyede ayrıma ve definisyona sahip olduğunu fark edecektir. Arnold bacak antrenmanlarıyla Avusturya'da genç yaşta futbol ve kayakla ilgilenirken antrenörlerinin yaptırdığı squat ve lunge egzersizleri sayesinde tanışmıştı. Vücut geliştirmeye başladığında çoğu kişi gibi ilk zamanlar üst vücuda daha çok önem vermiş, iyi gelişmiş bacaklar olmadan şampiyonluklar kazanacak bir fizik inşa edemeyeceğini anlayınca ise tüm gücüyle arayı kapatmaya çalışmıştı. Arnold istediği bacak kaslarına kavuşmasının tek yolunun acı dolu antrenmanlar olduğu gerçeğini erkenden kabul etmiş, her egzersizi acaba bir tekrar daha yapamaz mıyım düşüncesiyle icra etmişti. Şimdi gelin mahalle salonu deyimiyle bu paramparça bacakları nasıl inşa ettiğini görelim. Arnold bildiğim en iyi üst bacak egzersizi dediği squat'ı spor hayatı boyunca programından çıkarmadı. Halterciden vücutçuya, koşucudan futbolcuya her sporcunun yaptığı squat bacakların gücünü ve hızını arttırdığı gibi derin nefes alıp verme ile birlikte uygulandığında göğüs kafesini de kalıcı olarak genişletiyordu. Arnold bu egzersizi o kadar faydalı buluyordu ki Vücut Geliştirmenin Ansiklopedisi isimli kitabında yıllarca 5 set yaptığı squat'ı 8 set yapmadığı için pişmanlığını dile getirmişti. Avusturya'da genç bir vücutçuyken kamyona bir bar ve birkaç ağırlık plakası atıp 3 arkadaşıyla ormana gittiği, orada bacak kaslarını şok etmek için 3 saat boyunca aralıksız squat yapıp bir hafta boyunca ağrıdan yürüyemediği oldukça bilinen bir hikayedir. Arnold'un hacime ihtiyaç duyduğu dönemlerde uyguladığı bir diğer versiyon da hareketin sadece ilk üçte birlik kısmını yaptığı ve normalden çok daha ağır kilolar kullandığı yarım squat'tı. Kariyerinin sonlarına doğru ise ayaklarını vücudunun ilerisine yerleştirebilmesini ve sırtını düz tutabilmesini sağlayan, böylelikle ön bacaklarını izole edebilmesine izin veren Smith Machine Squat'ı tercih etmeye başlamıştı. Bunu yaparken tepede dizlerinin tam açılmasına izin vermeden tüm baskıyı quadricepslerinde tutuyor, her set sonunda ortaya çıkan müthiş yanma hissinin ona istediği definisyonu verdiğine inanıyordu. Her ne kadar müthiş bir hacim egzersizi olsa da uzun boyu sebebiyle squat'ta ağır kilolara çıktığında üst vücudu öne eğiliyor, bu da alt sırtının çok fazla çalışmasına sebep oluyordu. Arnold bir vücutçuydu ve onun birinci amacı quadricepslerini maksimum seviyede geliştirmek ve şekillendirmekti.
Bu yüzden bir süre sonra bar önde olduğu için sırtını düz tutmasını sağlayan ve baskıyı kalça ile alt sırttan çok ön bacaklara yükleyen front squat'ı programına dahil etti. Bunu yaparken ayaklarının arasındaki mesafeyi dar tutup topuklarını yükseltiyor. Böylece quadriceps'in dış başı olan ve karşıdan bakınca bacağın daha geniş durmasını sağlayan vastus lateralis kasını çalıştırıyordu. Arnold'un bir diğer favori hacim egzersizi leg press'ti. Tabi o dönem kullanılan leg press şimdiki gibi 45 derece açılı değil, yere yatıp dümdüz yukarı itilen old school türdendi. Yine aynı kitabında leg press'te daha fazla ağırlık kaldırmalıydım diyerek kendini okuyucusuna şikayet eden Arnold, bu harekette full range of motion kullanır, dizleri göğüsüne değene kadar durmazdı. Arnold bir şekillendirme ve definisyon egzersizi olarak nitelendirdiği leg extension'ı özellikle dizlerin üstündeki bölgede derin ayrımlar yaratmak için kullanıyordu. Bacak gelişiminin maksimum seviyeye ulaştığını söylediği 1971 yılında uyguladığı leg extension squat süpersetinin bu başarısındaki en büyük etken olduğunu söylüyordu. Zorlu bir leg extension setinden sonra ilk kez squat yapmayı denediğinde kendisi için oldukça hafif sayılabilecek 140 kilogramı zar zor kaldırabildiğini ancak zamanla güçlenen quadricepslerinin bu yeni şoka müthiş yanıt verdiğini belirtiyordu. Arnold'un döneminde arka bacak gelişimi çok üzerinde durulan bir konu değildi. Halbuki yandan göğüs ve triceps pozlarında kıvrımlı bir arka bacak tüm görüntüyü iyileştiriyordu. Arnold'un bu bölge için tercihi yatarak leg curl'dü. Bu egzersizde mükemmel izolasyonu sağlayabilmek için formuna çok özen gösteriyor, hareket boyunca kalçasını kaldırmamaya çalışıyordu. Arnold özellikle 1974 yılındaki Mr. Olympia'ya hazırlanırken arka bacaklarına çok önem vermiş, poz vermeden durduğunda dahi sert ve dolu görünmelerini sağlamıştı. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere.